Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada mahsur kaldık. Bir sürü zombi etrafımızı sardı. Ne yapacağız Sakar bunlarla? Baksana şunlara.
Abi aşağı atlayak, aşağı atlayak. Olek biz bunlar ölmeyek. Aşağı atlayak olek.
Sakar keşke buradan bir lav şey yapsaydık. Aşağı inip lav alabilir misin? Allah, kapıyı kırıyorlar.
Allah.
Kapıyı sabitle, kapıyı taş koy arkasına.
Kafa.
Allah içeri.
Allah içeri girdiler.
Dur dur, öldürme. Öldürme bir dakika. Tavuk kalsın arkadaşlar. Zombi öldürelim. Tavuk kalsın, zombi öldür. Tavuk ölmesin lütfen, ölmesin.
Oha bunda girdim ne böyle. Harcadı bir sürü işte.
Allah, öldürdüm yanlışlıkla. Neyse, kapıyı kıracaklar galiba. Taş koymamız lazım. Toprak koyalım şöyle arkadaşlar. Sakar burayı kıra. Aa, kırıyorlar. Vur vur, öldür öldür, hepsini öldür. Arkadaşlar bitmiyor bunlar. Son bir tane daha var burada. Gebereceksin. Geberttim bunu da. Çık dışarı, çık çık çık. Allah Allah.
Allah.
Aa, hepsi bizi takip ediyor. Gelmeyin lan buraya. Gelmeyin. Sakar demir çıkmış mı baksana.
Geldim.
Demir çıktı mı demir? Çıkması lazım. Bir sürü vurdu. Arkadaşlar Sakar bir sürü item aldı. Birazdan onlara bakacağız. Demir de olması lazım.
Bekle.
Kaç tane demir çıktı?
Daha çıkmadı dur.
Envanterine bak nasıl çıkmadı Sakar ya. Bir sürü item aldın.
Bakmadım dur bakacağım.
Bende 12 TL. 12 tane 25 kuruş. Aha arkadaşlar <laughs> 50 kuruş ver lan tırnak demek istiyorum ben. Neyse demeyeceğim. Hemen şu yemekten yiyeyim. Bir sürü zombi basmıştı ya. Bir gece boyunca uğraştık. Neyse şimdi bugün sizlere tavuk makinesi yapacağım.
Bir tane çıktı.
Bir tane mi çıktı?
He.
Lan cebine iyi bak, bak döverim seni ha. Bir sürü vardı, yalan söyleme. Hep böyle alıyor arkadaşlar, kendine saklıyor. Bak bir şey yapacağım, ne olursun çıktığını söyle.
Evet, daha yumurta var. Demir var.
Tamam yumurta. Demirden kaç da bir tane mi var sadece?
He.
Ya nasıl bir tane Sakar, iyi bak cebine ya. Suya filan mı düştün acaba? Mı suların içine bak, düşürmüş olmayasın. Aha burada bir şey daha var.
Yok. Bakalım şöyle. Aa burada burada.
Çürük et var. Lan ne var orada? Kaç tane çıkmış ver bakayım bir.
Bu var bu var.
7 tane demir mi? Havuç mu? Havuç da düşmüş. Oy, tarlayı büyüteceğim. Bir dakika bir dakika, hemen tarlayı büyüteyim. Arkadaşlar bu arada modla oynadığımız için görüyorsunuz. Bir sürü para filan da çıkıyor. Böyle modları sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmında Minecraft sitemiz var. Oraya da bakın. Yakında tişörtlerimizi de videolarda giyeceğiz. Tişört de çıkarttık. Satın almak isterseniz bir bakın arkadaşlar. Açıklamada var. Hemen şuradan demirlerle şimdi crafting table nerede? Sakar.
He.
Ne yapıyorsun?
O da ne diyor?
Yumrukla mı kırıyorsun? Bir sürü baltamız var. Al şunu ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ya bana balta mı verdin?
Şimdi şu topladığım odunları çevireyim birazcık. Crafting table yapalım bir tane. Bunu da nereye koyacağım? Tam işe yarayan bir yere koymam lazım. Nereye koyabilirim? Şurası güzel gibi, evet, buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane kendimize hopper yapacağız. Şöyleydi galiba. Allah unuttum, unuttum ya. Böyle miydi? Değildi. Böyle olması lazım. Böyle de değil. O zaman böyle. Allah, hopper nasıl yapılıyordu ya? Arkadaşlar hopper yapımını unuttum. Hemen bakıp geliyorum. Önce bir tane sandık yapıyorduk hatırladığım kadarıyla. Sonra böyleydi. Şöyle bakalım. Evet doğru. Huni yaptık bir tane. Demirim de arttı. Sakar al bu demirleri sakla çabuk. O tavuğu da öldürme ha. O tavuk bizim her şeyimiz.
Çalacağım çalacağım.
Şimdi arkadaşlar sizlere sınırsız tavuk makinesini öğreteceğim. Şuraya hızlıca şöyle yapalım. Bir tane böyle, biraz daha çevirelim. Tamam. İki tane böyle, iki tane böyle, iki tane böyle. Birazcık daha yukarıdan yaparsak güzel olur. Sakar fırlatıcı yapmamız lazım bir daha, haberin olsun.
Niye?
Niye mi? Nasıl niye Sakar ya? Fırlatıcı yaparsak çok daha karlı olur bu iş.
Sen yap oyun sen yap.
Tamam, ben yapacağım, onu da ben yapayım. Of ya, hiçbir şey yapmıyor bu. Taş ver lan biraz o zaman, taşım bitmiş.
Al para.
Taş ver taş. Taşım yok.
Para para.
Para değil, taş ver bana.
Tamam tamam veriyorum, eve gidiyorum.
Arkadaşlar şuradan hemen kendimize bir tane balta yapalım. Bu taş getirene kadar ben balta yaptım bile ya. Neyse şunu kıralım. Şöyle. Aa, kırılmıyor niye lan? Sakar bu kırmıyor, taş olanı getir çabuk ol. Elimle kırayım.
Al ya.
Tamam, elle kırılıyormuş arkadaşlar sonunda ya. Hemen şuradan altımıza bir tane blok koyacağız. Şöyle koyayım. Hunimizi de altına koyacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun altına bir tane sandık yerleştireceğiz. Tavuklar yumurtladıkça sandığa girecek. Sandıkta da bir sürü yumurtamız olacak. Diğer bölüme de unutmazsam eğer sizler için bir tane makine yapacağım. Üstüne bastığımızda patır patır atacak içine böyle. Ama şu anlık yok. Çünkü daha kumumuz bile yok ya. Cam yapamıyorum. Şuradan hemen ne yapalım? Bu paralarla nasıl harcama yapacağız acaba? Sakar seni markete yollayacağım bir gün.
Lan nasıl gidelim markete, nasıl gideceğim, market yok.
Sana paraşüt yapacağım.
Paraşüt yapacağım, paraşüt ölmeyeceksin.
Paraşüt, ölmeyeceksin.
Ben gelmem ki bir daha.
Ya niye gelmiyorsun Sakar ya? Arkadaşlar Sakar beni burada bırakacak.
Bana ne ya?
Bak burayı çok güzel bir dünya haline dönüştüreceğiz. Sen görürsün.
Abi, ya abi paraşüt varsa ikimiz de paraşüt yap gidelim buradan.
Sen bazen çok mantıklı konuşuyorsun Sakar. Konuşma o yüzden. Şöyle arkadaşlar odunla şey yapalım. Ne güzel insanlardan uzağız işte. Daha ne istiyor bu çocuk anlamadım ki. Hemen buraya 1'de 0.
Ya insanlardan uzak olmak istemiyorum ben, bağımlılıkla oyun oynamak istiyorum.
Hop 2'de 0. 3'te 1 çıktı arkadaşlar. Bir tane daha çıktı. 2 oldu. Oh yeah. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Tamam, 2 tane tavuğumuz oldu. Bunlar arkadaşlar burada büyüyecekler. Tavuk olacaklar. Yumurta yapacaklar. Altına da bir tane sandık koyacağız tabii ki. Şunları kırayım önce. Sakar ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim. Evet, yumurtaların altında Sakar uyuyakaldı arkadaşlar. Hemen bir sandık yapalım şuradan. Tamam. Sakar çık oradan, çık. Sandığı da koyacağım.
Ya bırak uyuyayım ya.
Tamam. Bunlar büyüdüğünde arkadaşlar içine böyle yumurta koyacak. Bak bak tavuk da geldi, oraya gitmek istiyor. Yavrular aman diyeyim, çıkmayın şuradan. Hop. Tamam, oradalar. Sakar makineyi de yaptık, ne düşünüyorsun?
Bana hiçbir şey düşünmüyorum.
Sen zaten hiçbir şey düşünmüyorsun ki. Şu havuçları ekelim o zaman. Bak patatesler falan da büyümüş. Şunları hemen hasat edelim arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Tamam.
Biz niye bunlara ekiyor?
Havuçlar nerede? Havuçları versene bana.
Havuçlar sende.
Havuçlar nasıl? Lan havuç yok be. Ektim mi lan ben havuçları? Patates patates bana.
Ben sana verdim ya.
Tamam tamam, bendeymiş. Korktum bir an arkadaşlar. Sakar bana 5 tane de kemik ver kanka. İskelet kesmiştin sen.
Yok ki, yok yok.
Ya yalan söyleme var ya.
Al ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz da bakın böyle cebine saklıyor, sonra bana vermiyor. Sen nereye bakıyorsun lan?
Hep istiyorsun.
Sen tavukla mı bakışıyorsun?
Delirttin lan beni.
<laughs> Ya manyak mısın sen? Neyse kemiklerle hemen havuçlarımızı çoğaltalım. Artık havuç yiyebileceğim.
Tamam arkadaş geliyor.
Arkadaşın mı yok? Ben varım ya.
He. Sen beni sevmiyorsun.
Ya saçmalama Sakar, gözünü seveyim ya. İşin gücün yalan söylemek zaten.
Allah, ay yeni arkadaşım oldu. Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Aa, aslında neyse tohumumuz var arkadaşlar. Hemen bunu da büyüteceğim. Ya ip mi bağladın kafasına tavuğun? <laughs> Kafayı yemiş bu çocuk arkadaşlar. Bunları da kıralım. Aha, fidan çıktı. Alayım.
Ya Mahmut, senle gel beraber Minecraft oynayalım.
O Mahmut mu? Tavuğun ismini Mahmut mu koydun? Aa, yumurta bıraktı.
He.
Hemen üste çıkalım.
Benim ya, benim Mahmut'um ver lan.
Yürü git lan, Mahmut'un yumurtası yok. Benim artık bu.
Mahmut, Mahmut bunu ye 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 bak.
Aa, civciv çıkardım. 3 tane oldu.
Senin yumurtanı çaldı bak, senin civcivini çaldı. Ye bunu ye ye.
Sakar, tavuk bana niye saldırsın?
Valla saldırtırım ha.
Saldırırsa akşam onu pirzola yapar yerim. Biliyorsun zaten kaslıyım.
Peki biliyor.
Anam 2 tane bıçak çekti. Tamam tamam, bir şey yok ya. Arkadaşlar neyse, hayatta kalma serimiz devam ediyor. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünüyorum.
Mahmut, ne yapıyor Mahmut?
Sakar, şuraya bir yere istersen şu artık burayı taşıyalım ya.
He.
Şu makineyi de taşıyalım. Taş makinesi burada olmuyor.
Ya, taşım ya, taşım ya.
Şuraya yapacağım.
Burada iyi, iyi, burada iyi çalışıyor.
Yok yok, buraya taş makinesini yapacağım. Böyle olmaz arkadaşlar. Şunu da kırayım. Hemen bana kova lazım. Sakar, burada biz ne kadar büyük bir ev yapabiliriz sence?
He.
Sana güveniyorum ben, biliyor musun ev konusunda.
Ben de hep yapıyorum. Sen yap bir kere de.
Ben yaparım da senin yapmanı istiyorlar arkadaşlar. Sakar mı yapsın ben mi yapayım, yorumlara yazın. Yarınki videoda yaparız artık. Hop.
Okey, yaparım.
Şunu da alayım. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Sakar bak şimdi izle. Çok güzel bir makine yeri yaptım. Suyu buradan koyacağız.
Tamam.
Lavı da buradan koyacağız. Hop.
Mahmut.
Taş oldu. Hemen bir tane de aynısından yapalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
Mahmut'um benim Mahmut.
Sakar yine kafayı yemiş üzere arkadaşlar. <laughs> Neyse, arada taş var. Şurayı kıracağız. Aşağı tekrar inmem lazım. Şu suyu alayım. Bu arada videoları beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Kanala baktım, analitik kısmında herkes abone olmadan izliyormuş. Ayıp ediyorsunuz vallahi, haberiniz olsun. Şunu da yapalım. Tamam.
Abiş.
Suyu buraya koyalım. Efendim Sakar?
Abiş. Abiş ya ben patates istiyorum.
Ya bir git artık çocuk. Sıkıldım senden. Neymiş bu patates ya?
Patates.
Vallahi Sakar yorumları da okudum. Sakar eskisi kadar eğlenceli değil yazmışlar. Bence de haklısınız arkadaşlar. Sakar artık hiç de eğlenceli değil. Sadece böyle bizi uğraştırıyor.
Ama sen bir şey yapmıyorsun ki. Sen bana hep böyle yapıyorsun. Aynı şeyleri yapıyorsun. Bir kere de seninle beraber bir ev yapalım. Doğru değil mi? Ev yapalım.
Tamam da videoda yaparsak 3 gün sürer o ev zaten. Sakar saçmalama. 3 saat video mu çekeceğiz?
Ama izleyiciler istiyor.
Şöyle kapatalım. Vallahi uzun video istiyorsanız bu videoya 20.000 like atın. 1 saatlik video yok. Pardon, fazla oldu. Yarım saatlik video çekerim.
Olsun olsun. Bir saatlik video olur.
Neyse ben biraz bilgisayara oturacağım. İşim gücüm bitti. Tavuk ne yapıyor burada ya?
Yo bana ne?
Tamam çık hadi biraz. Biraz zaman geçireyim bari. Vakit geçmiyor zaten.
Dur.
Çık oradan. Çık.
Bekle, hayır dur ya dur. Mahmut'u yem vermeden biz bilgisayar oturmak yok.
Ne?
Mahmut'a yem ver.
Mahmut'a yem mi vereyim <laughs> ya? Sakar ne yemi ya?
He.
Niye ver?
Bana ne Mahmut'u yem ver.
Tamam diğerine de vereyim mi? Verdim.
Tamam. Aa bak ismine bak, bunun ismine.
Bakayım ismine. Mahmut yapmış ismini harbiden ya.
<laughs>
Gel buraya gel. Çiftleştireceğim Mahmut'u, gel bak şimdi. Gel tavuk buraya, gel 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 gel. Sen de gel Mahmut. Bak Mahmut nasıl koşuyor, bak bak çiftleşecek şimdi. Mahmut'un çocuğu oldu.
Ha Mahmut. Aa Mahmut'un çocukları oldu lan.
<laughs> Arkadaşlar vallahi güzel bir seri oldu bu. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Videoyu bu arada beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Like'ları da bekliyorum.
Patates.
Benim tek yeteneğim patates abi, biliyor musun?
He bak bu da var, bu da var bak. Bu da yeteneğim var.
Ben biraz taş kıracağım. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün sizlerle birlikte sınırsız yumurta makinesi yaptık. Yumurtalardan da bir sürü tavuğumuz olacak. Et konusunda sıkıntı çekmeyeceğiz. Hatta çiftlik kuracağız buraya kocaman böyle.
<laughs>
Arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Vallahi siz yorumlara yazarsınız. Bıktım senden.
Aa ayrıma girdi. Niye öldürecek? Hadi öldür, hadi öldür bak. Elimdeki bunlar gider.
Hadi ya, taş makinesinden. Bak taş makinesi yaptım. Hem buradan taş veriyor hem de buradan taş veriyor. Yardım etsene birazcık, ne olursun ya.
Bana kazma vermedi.
Kazma mı, sen varsın ya. <laughs> Arkadaşlar neyse, video umarım hoşunuza gitmiştir.
Ben gidiyorum.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada Instagram'dan bildirim geldi. Galiba mesaj atanlar oldu. Sakar bak, monitörün üstüne de çıkacak bu tavuk, az kaldı ha.
Ya git ya abi, oyun oynuyorum ben ya.
Ya kasanın üzerinde tavuk mu olur bak, vallahi patlıcan o arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Ya.
Küçücük tavuğu gitmiş kasanın üstünde bekletiyor. Ya o tavuk tavuk döner olursa ne yapacaksın?
Ya abi bak sana anlatıyorum nasıl çalıştırdığımı. Bundan internet geliyor. Tavuğu buraya basmasın diye yapıştırdım buraya. Buradan ona internet gidiyor.
<laughs> Tavuk da internet çekiyor galiba. Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BayDoktor vs Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Abone olduktan sonra like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Ha bir de Sakar'ı merak edenler Instagram'dan takip etsin. Oraya atıyorum her gün. Açıklama kısmında hepsi var. Sakar ya <laughs> böyle bilgisayar mı oynanır çocuk?
Ee?
Manyak mısın sen ya?
Aa, ya bana vurma ya.
Bana bak. Şş, bizim sınırsız tavuk makinesine bakalım, gel gel.
Ne olmuş?
Bakalım dolmuş mu? Oy, yumurtalar dolmaya başlamış. Hadi Sakar, yumurta savaşı.
Oha!
Aa, o ne lan, bir tane çıkarttım o kadar şeyden.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Yumurta atıyorum. Hop hop hop.
Sucuklu yumurta yaparız. Niye atıyorsun?
Sucuğu nereden bulacağız Sakar ya? Yumurtayı bulduğumuzda dua et.
Ben sucuğu nasıl bulacağız biliyor musun? Donuzu keseriz, sucuk yaparız.
Sakar domuz eti yiyemeyiz. Haram domuz eti. Arkadaşlar bu Sakar'a lütfen yorumlarda bir şeyler deyin ya. Bakın görüyorsunuz beni bu kadar sinir ediyor. Kafasını gözünü kıracağım.
Arkadaşlar ya ben buradan sıkıldım artık. Buradan Gidelim abi ya.
Tamam gideceğiz yakında, bekle. Paraşüt falan yaparsak buradan kurtulabiliriz bence. Ben öyle düşünüyorum. Ama paraşüt için de arkadaşlar malzemeye ihtiyacımız var.
İp lazım, ip lazım.
Tamam. Bu paraşütün yapımına biz bir bakalım Sakar. Daha sonra arkadaşlar videoyu devam ettirelim. Bugün belki paraşüt yapar buradan kaçarız. Hiç belli olmaz. Hadi bakayım. Geliyoruz. Arkadaşlar az önce baktım geldim. Sakar da şu an hala bakıyor. Ben bulamadım. Paraşüt yapılmıyormuş maalesef. Biz de o yüzden buradan farklı türde kaçmaya çalışacağız. Sakar bulabildin mi sen? Ben bulamadım paraşütü.
Abi ben de bulamadım ya.
Neyse arkadaşlar ben şuradaki ağaçları keseyim bari. En azından ev yapmaya malzeme çıksın değil mi? Bunu da kırayım. Bunu da. Bunu da.
Aa, abi burada köylüler var.
Sakar ne diyorsun ya? Ne köylü Sakar, kafayı mı yedin ya?
Bak köylü var.
Dur ağaç kesiyorum. Abim o gördüğün köylü değildi. Sen şu an rüya görüyorsun. Arkadaşlar böyle bir yerde köylü nasıl... O ne lan, bir dakika. Toprak var orada.
Köylü var.
Ne köylüsü Sakar, dur bakayım. Lan ben göremiyorum köylü falan.
Ha, köylü var işte.
Şöyle. Bakayım. Yo gözükmüyor. Allah Allah.
Ya abi ya köy müsün ya, köylü var, görmüyor musun?
Ben görmüyorum lan, nerede köylü var? Ana buldum.
Köy ya, köy ya, köy ya.
Buldum. Ya Sakar bak video izleyince görürsün. Vallahi billahi gözükmedi. Anam köylü var. Selamünaleyküm.
Aa bunlar konuşmuyor.
Sakar ben bunları dilinden anlıyorum. Bak şimdi bunlara büyü yapacağım, konuşacak. İyi izle. Arkadaşlar şimdi bunlara büyü yapacağım, iyi izleyin. Lan köylüler bana bakın şimdi, size bir tane büyü yapacağım, konuşacaksınız, tamam mı?
Ana ne diyor la?
Sakar gerek kalmadı bence büyüye. Bunlar konuştu. Allah'ım şunların tipine bak.
Ana Mahmut, Mahmut senin ne işin var burada? Mahmut 1, Mahmut 2 ne yapıyorsunuz burada?
Mahmut'u lan?
Ana sana ne işin var senin la burada?
Ne Mahmut'u lan, ne oluyor burada?
Ya biz bu abi yüzünden biz burada kaldık, mahsur kaldık. Bize paraşüt versenize biz buradan kaçalım.
Ana paraşüt yapılmıyor bilmiyor musun la? Size bir su kovası vereyim, su kovası.
Su kovası diyor, ben bunu döverim.
Ha olur.
Lan kova bizde de var zaten. Şu yolu kırayım gelmesinler. Sakar bu köylüler kim lan böyle, tanıyor musun bunları? Mahmut filan diyor.
Tanıyorum. Mahmut 1, Mahmut 2.
Bunlar bize yardım edebilir mi buradan kaçmak için?
Ege istediğin itemi verir o.
Mahmut 1, Mahmut 2. Sakar Mahmut 1, Mahmut 2 miydi bunların isimleri?
Öyle abi.
Tamam dur. Lan bana bakın. Bizi buradan kaçırırsanız size 1000 tane elmas veririm.
Ana bir tane arabası mı? La Mahmut 2 gel gel bunları kurtarak bu enayileri.
Enayi diyor lan bana Sakar, enayi diyor, döverim ben bunu. Lan bak aşağı atarım, aşağı görüyorsun değil mi?
Abi yo yo. Abi onu aşağı düşürürsen biz nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum, bana bak gel bir konuşalım şurada. Arkadaşlar benim hiç gözüm tutmadı bu köylüleri ya. Lan asıl burada ne işleri var bunların, gözükmüyordu ki. Tavuklar.
Ben bunları tanıyorum.
Hop bir tavuk daha çıkmadı. Sakar bu arada bizim acilen neye ihtiyacımız var biliyor musun?
Neye var?
Tabii ki de artık şuradan kaçmaya ihtiyacımız var. Ben de sıkıldım, hadi elini çabuk tut.
Ya ben senin yüzünden geldim buraya.
Konuş şu köylerle.
Ben senin yüzünden geldim buraya. Ben senin yüzünden Mahmut'la oyun oynuyordum ben ya.
Sus lan. Git Mahmut'la konuş. Mahmut 1 Mahmut 2 de yürü. Çıksın bize hadi. Bekliyorum burada ben. Git alet mi yapıyor?
Ya ben buradan kaçarım ya, bekle ya.
Arkadaşlar buradan kaçmayı hala hayal ediyor ya. Ben buradan kaçmak için var ya her şeyi vermeye hazırım.
Ya. Ya Mahmut, Mahmut 2.
Arkadaşlar Sakar'ı da alıp geleyim ya. En sonunda var ya kafayı yiyeceğim yoksa. Gel buraya Keltoş, gel buraya.
Ya git ya, ben Mahmut'la Yap.
Ya ne Mahmut'u Sakar ya. Allah'ım yarabbim, hala konuşma peşindesin. Kurtarsınlar oğlum biz işte.
Sen de o zaman.
Yo ben demeyeceğim.
Mahmut abi arasınlar. Mahmut abi arasınlar.
Tamam Mahmut abi arayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ana Mahmut geliyor la.
Bence en doğru şeyi yaptım.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Niye öyle bir şey yaptın? Ne yapacağız? Mahmut abi arayacaklardı.
Tamam işte Mahmut abi aşağıda değil mi? Oraya yolladım. Biz artık kurtarın şuradan. Uzun merdiven mi yaparsın? Yoksa gidip bilmiyorum galaksiye özel böyle bir uzay mekiği bulursun. Nasıl yapıyorsan yap.
Kovayı ver bana, kovayı ver, kovayı ver bana, kovayı ver.
Al.
Ver, hadi git sen git, git. Allah'ım ya. Ver şunu.
Ne yapacak kovayla acaba? Merak ettim arkadaşlar. Neyse ben sandığı düzenleyeyim hemen. Sandıklar bayağı çöp oldu. Şuraya bakın. Bu arada artık havuç yiyebiliyoruz. Biliyorsunuz değil mi? Havuç çıkardık zombilerden. Geçenki bölümleri izlemediyseniz eğer, yani önceki videolarımızı gidip sizler de arkadaşlar oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Hemen Sakar'ı bulayım. Nerede bu çocuk ya yine? Sen ne yapıyorsun?
Hop, tamam böyle, şöyle. Şuraya şunu koyarsam. Hadi bakalım görüşürüz.
Lan manyak gitti. Ana. Lan Sakar ben de biliyordum suyla aşağı inmeyi. Manyak mısın sen?
Görüşürüz. Ben Mahmut abi yanına gidiyorum.
Arkadaşlar ben de gidiyorum, bırakamam onu. Burada böyle kalsın, bir gün gelirim. Geliyorum. Allah. Aa, geliyorum geliyorum geliyorum.
Oley Mahmut abi.
Oh, tutundum. Sakar aşağı en son inen keldir. Hop.
Ben kendim zaten.
<laughs> Ben kazandım. Harbi lan sen keldin değil mi? Arkadaşlar yere aşağı indik. Hop tamamdır, vallahi kurtulduk. Hadi artık şu köyden uzaklaşalım.
Mahmut abi nerede? Mahmut abi, Mahmut abi, Mahmut abi. Aa burada, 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 burada. Mahmut abi, Mahmut abi. Beni kurtardın iyi oldu Mahmut abi. Valla su gönderdiğin iyi oldu.
Nerede Mahmut abi?
He yavrum vallahi iyi ki göndermişim suyu.
Nerede lan?
O baydoktor nerede baydoktor?
Neredesiniz, ben sizi bilmiyorum.
Aa vallahi ben... Abi neredesin?
Dur geliyorum, seni bulamadım. Köyde kaybettim Sakar. Heh buldum.
Gel gel. Aa burada, burada Mahmut abi.
Ya Mahmut abi dedim bu adam mı ya?
Benim bu amcam.
Mahmut abi ne yapıyor Mahmut abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun yavrum?
Ben de iyiyim. Ne satıyorsun sen bakayım? Kömüre zümrüt veriyor. Zümrüte kask veriyor. Mahmut abi 5 kuruşum var. Buna ne verebilirsin?
Ona hiçbir şey etmez.
<laughs> Sakar bu adam bile dolandıramıyorsak biz var ya ayakta kalamayız. Yürü kaçak gidelim köyden.
Ya amcam diyorum, amcam diyorum. Senin nasıl?
Lan gene dönüp dolaşıp aynı yere geldik. Sakar seni öldüreceğim lan. Bir aşağı bir geliyor. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video eğer hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümlerde neler yapalım yorumlar kısmına da yazın. Ben gidiyorum buradan. Bekle geliyorum Sakar.
Niye geliyorsun?
Atlayalım. Geliyorum. Oh, tamam geldim. Sonunda. Hey ne haber koyun? Koyun bile öldü ya. İntihar etti arkadaş.
<laughs>
Gel buraya gel. Seni öldüreceğim. Kaçma gel buraya. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse <laughs>
Baba.
Sakar'a bak sen. Ne yapıyor lan öyle? Ben seni öldürürüm ki. <laughs> Sen izle şimdi bak ne yapacağım, bak bak. Hop. <laughs> Tek attım. Arkadaşlar neyse, umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Allah, bir canım var. Sakar beni öldüremezsin. Bir canım var ama beni öldüremezsin.
Neredesin? Gel lan buraya.
Allah Allah. Allah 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 Allah. Kapattım kendimi. Yeee. <laughs> Hadi görüşürüz Sakar. Çıkayım şuradan da. Hop. Bir tane de yemek yiyeyim. Sakar şimdi beni bulamaz arkadaşlar.
Gel. Gel buraya.
Beni yakalayamazsın. Allah Allah öldürdü.
<laughs>
Uf ya, gene kaldık buraya. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.